Azak Academy ile ilk defa iki bin yirmi üç yılının Ocak ayında Facebook'ta karşılaştım. Başvuru yapayım, ne kaybederim diye düşünerek başvuru yaptım. Görüştüğüm tüm Azak Academy çalışanlarının verdiği güven duygusuyla mülakata katılmaya karar verdim. Yeni bir dil öğrenmekte zorlansam da Berlin'e geldiğimde bütün çabalarıma değdiğini hissettim. Ailemden, vatanımdan ayrılmak zor olsa da yeni bir hayata başlamak her zaman heyecan verici ve umut dolu güzel bir his. Buradaki yaşam standartı benim beklentilerimi karşıladı. Ee, bu sürecin en başından itibaren her zaman her konuda tam desteklerini gördüğüm, başta Murat Can Bey olmak üzere tüm Azak Academy üyelerine teşekkürlerimi iletiyor ve verdikleri tüm emekler için minnet duyuyorum. Azak Akademi'yi gözüm kapalı herkese tavsiye ederim. Gerçekten verdikleri tüm sözleri tam olarak tutan, tam donanımlı ve güvenilir bir kurum. Herkese teşekkürler.